Merhaba arkadaşlar, Kazım Hoca ile Pratik Fiziğe hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bu videoda size konu anlatmayacağım, formülleri anlatacağım. Formüller çok karşımıza çıkıyor ama hocam nasıl ezberleyeceğim bunları diyeceğiz. Beraber arkadaşlar pratik fizik tekniğiyle size anlatmaya çalışacağız. Şimdi kondansatörlerden bahsedelim. Şimdi kondansatörde kavramlarımız var, formüllerimiz var. Bunları nasıl bilmemiz lazım, nasıl unutmayacağız? Hocam ben dün yediğimi, unut yediğimi unutuyorum. Formülü nasıl tutacağım diyeceksiniz. Evet arkadaşlar, kodlama metotlarıyla formülü anlatmaya çalışacağız. Birincisi sığ. Sığ bakın bir devre elemanı. Neydi sığ? İki tane paralel levha vardı. Arada bir yalıtkan ortam bir uzaklık vardı. Hocam nasıl ezberleyeceğiz bu sığayı? Evet, Eda ya da Ceda. Bakın demek ki E katsayı, A alan, D uzaklık. Bakın nasıl demişiz? Ceda şeklinde ne yapıyoruz? Ezberleyebiliriz ya da Eda. Bakın alttan şu şekilde ezberlerseniz daha güzel bir yorum olmuş olur arkadaşlar. Kürenin sığası ne? Kürenin sığası sadece bakın iki türlü sığ var. Bu normal kondansatörün sığası, kürenin sığası. Ne demişiz bakın? Roka. O zaman C eşittir. Roka'yı unutmayalım. Sadece R'ye ve K'ya bağlı olduğunu unutmuyoruz arkadaşlar. Tabii ki kondansatörlerin en önemli formülü nedir? Tabii ki yazın en çok yapılan yemektir. Ne diyeceksiniz? Hocam güveç. Değil mi? Q yük V potansiyel, C de sığ. Güveci ne yapmıyoruz? Unutmuyoruz. Güveç bizim kondansatörün ana formülü diyeceğiz. Birincisi demek ki Eda diyeceğiz veya Ceda. Kürenin sığası Roka. Evet, bu da ne arkadaşlar? Güveç diyeceğiz. Evet, kondansatörün enerjisi önemli mi? Geçen sene bundan soru geldi arkadaşlar. bir bölü iki C V kare. Hatırlayın enerjide bir bölü iki M V kare, bir bölü iki K X kare, bir bölü iki I W kare, bir bölü iki C V kare. Hepsinde genel kalıp aynı. Bakın hepsinde bir bölü iki var. Hepsinde C var. Hepsinde V kare var. Evet, Q kare iki C'de bunun başka bir formül olduğunu hatırlayalım arkadaşlar. Evet, gelelim elektrik akımı. Elektrik akımı tabii fizikte yine önemli bir yer işgal ediyor. Evet, burada iki tane, üç tane ana formülümüz var. Birincisi tabii ki git diyeceğiz. Akım şiddeti. Akım nedir? Yük, yükle T'nin oranıdır. Yani biz bunu git diye bakın yazıldığı gibi okunur. Git. Git'in Q'su yük, I'si akım, T'si süre diyeceğiz. Tabii direnç kavramı da özellikle önemli. Direnç neye bağlı bakın? İletken bir telden oluşuyor. Öz direnci var, S'si var. Nasıl kodlayacağız hocam? Bakın bunun sembolü Rho'dur arkadaşlar. Rho. Rolans. Bakın rot balanstan aklına gelsin. Rho, L, S, Rolans. L iletkenin boyu, S iletkenin kesit alanı. Bu da öz direncimiz böyle kıvrımlı bir semboldür. Rho diye ne yapılır arkadaşlar? Yazılır. Rot balanstan aklımıza ne yapsın? Gelsin.
Şimdi hocam bu nasıl ezberleyeceğiz diyorsun. Bu en önemli formülümüz bakın arkadaşlar. Yazıldığı gibi okunur. Vır unutma. Vırsız elektrik olmaz diyeceğiz. V nedir? Pil üreteçtir. Volttur. I akımdır. R ise dirençtir. Demek direnç burada R'ya, L'ye, S'ye bağlı. Volt da vır diye unutmayacağız. Tabi elektrikte ana bilmemiz gereken birkaç kavramımız var. Seri devre. Seri devrede kesinlikle seri devrenin nasıl olduğunu, seri olduğunu nasıl anlıyoruz? Akımların eşit olduğunu anlıyoruz. Evet, R eşi ne yapıyoruz? Hocam topluyoruz. Unutmayalım. E, paralel bağlı devrede kollara giden akımların toplamı ana kola ne olacak? Eşit olacak. Ve kesinlikle yüz tane de paralel olsa hepsinin voltu eşit olur. Hocam hangi değeri alırız? Herhangi birini almamız yeterlidir. R eşi ne yapıyoruz? Çarpıp toplamına böleceğimizi ne yapmayı unutmayalım. Git'i unutma, rot balans ayarını unutma, bır'ı unutma ve seride akımlar eşit, paralelde ise voltlar eşiti hiç unutma diyoruz. Evet. Gelelim elektrostatik kısmına. Şimdi elektrostatik arkadaşlar çok formülümüz var diyeceksiniz. Evet arkadaşlar, fiziğin en formülü kısmından bir tanesi. Şimdi burada arkadaşlar bir sürü kavramımız var. Bir üç tane elektrik alanımız var. Bakın noktanın elektrik alanı, kürenin elektrik alanı, levhanın elektrik alanı. Noktanın elektrik alanı K Q bölü D kare. Bakın burada artı eksi yön bulmak gibi. Artı artı iter, eksi artı çeker. K Q bölü D kareyi unutmayalım. Bakın kürenin elektrik alanında kürenin içinde yük yoktur. Yük olmak için elektrik alanı sıfır. Yüzeyinde K Q R kare, K Q D kare. Dışındayken K Q X kare. Demek ki içeride elektrik alan yok. Yüzeyde maksimum, yüzeyden uzaklaşınca ne yapıyor? Azalıyor. Demek ki K Q D kare, K Q R kare aynı mantık. Levhanın elektrik alanı nedir? Bakın artı eksi yüklenmiyor mu? Evet, yazıldığı yer okunur. Ne yazalım? Evet, evet veya evet ya da vadi diyebiliriz bakın. Hangi nasıl seversiniz? Evet diyebilirsiniz. Bakın evet ya da vadi diyebilirsiniz. Elektrik alanı niye bağlıymış? Potansiyelle D uzaklığına bağlı diyeceğiz. Evet, burada kuvvet ifademiz var. Bakın kuvveti de üç şekilde gösteriyoruz. F eşittir Q E G bakın. Veya F eşittir Q V D demeyeyim. Kayınvalide. Bakın F eşittir Q V D kayınvalide. Evet, bunu da unutmayalım. Yüklü parçacığı etkileyen kuvvet diyoruz. A eşittir F bölü M'den kayınvali demeyi unutmayın. Bakın kayınvalide. Bu ne hocam? Bu da arkadaşlar. Bunu da ivme olduğunu ne yapmayalım unutmayalım. Demek ki noktanın elektrik alanı K Q D kare. Kürenin içinde yük, yük yoktu, sıfırdı bakın. Yüzeyde R kare, dışında X kare. Evet, vadi, kayınvalide, kayınvalideme, evet kayınvalidemde ivmesi ne oluyor? Olmuş oluyor.
Gelelim buradaki potansiyel kavramımıza. Bunları kodlayamıyoruz arkadaşlar. Sadece ezberlememiz lazım. Artık farkları görelim. Potansiyel enerji neydi? Durum enerjisi. İki cismin konumundan kaynaklanan enerji. Bakın K, Q, Q bölü D. Bakın eksi varsa işlem alacağız. D kare yok kesinlikle. Bakın enerji voltta hep ne? D olduğunu unutmayalım. D kare kesinlikle yok. Evet. Burada ne? K, Q, R. Bakın potansiyel ne? Yüzeydeki potansiyelle içerideki her nokta potansiyel aldı. Küre içinde, yüzeyinde ve içeride her noktada K, Q, R. Dışında ne? K, Q, R bölü R artı X. Yani azalıyor. Eksi işlemi alıyoruz. Demek ki kürenin yüzeyindeki potansiyelle her bir noktadaki potansiyel neymiş? Eşitmiş. Noktanın potansiyeli ne? Hocam K, Q, D. Demek ki hepsinde ortak yan ne? Hepsinde bakın D var. Bunda da R var. Demek ki R kare D kare kesinlikle yok. K, Q, Q bölü D, K, Q, R, K, Q, R, K, Q, D. Bakın. Demek ki arkadaşlar bu şekilde ne yapmamız lazım? Bilmemiz gerekiyor. Levhalarda gelelim enerji kısmına. Levhalarda iş ve enerji kısmı nedir? Levhanın başından sona yaptığı enerjiyi biz ne diyeceğiz? Q V diyeceğiz. Bakın. Enerji Q V'dir. Bakın. K'da herhangi bir enerji yok. Şimdi başlangıç. Q V'nin kaçta kaçını gitmiş? Hocam dörtte birini. Q V'nin neresinden yarısını gitmiş. Q V'nin üç bölü dördünü gitmiş. P'de Q V'nin tamamını gitmiş. Demek ki baştan sona Q V dörtte birinde dörtte bir Q V, yarısında yarı Q V, üç bölü dördünde üç bölü dört Q V, tamamında Q V diyeceğiz. Evet, sapma da arkadaşlar formül olarak bilmemiz lazım mı? Bunu ezberleme şansımız biraz zor. Y işte bir bölü iki at kare diyebiliriz. A neydi hocam? Hatırlayalım. Kayınvalidem değil miydi? O zaman A yerine ne yapıyoruz? Kayınvalidemi yazmışız. Bakın A yerine buraya kayınvalidem. T yerine de L eşittir V sıfırdan çekersek L kare V sıfır kare diye çekmiş oluruz arkadaşlar. Tabii ki fizikte formüller arkadaşlar unutulabilir. Bunları sık sık tabii tekrar etmemiz lazım. Ancak formüller üzerinden yorum yapabiliriz. Bazı formülleri kodlayabiliyoruz ama bazılarını kodlayamıyoruz. Evet, bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere diyoruz arkadaşlar. Ee, abone olmayı unutmayalım.